Şimdiki ele makas tutan arkadaşlarımız hemen usta olduk diye tabii dükkanlarını falan açmaya kalkıyorlar.
Çok dayak yedim. Gerçekten yani kaşım gözüm patlamadı ama çok dayak yedim yani.
Benim gibi. <laughs> Benim de üç beş yemiş şeyim vardır yani. <laughs> Biz işin pratiğini ve şeyini e, öğretiyoruz.
Çekirdeği.
Müşteriye tabii nasıl hitap edilir, nasıl davranılır, sakal nasıl kesilir, saç nasıl kesilir, makine nasıl kullanılır, makas nasıl kullanılır, fön çekmeyi, e, işte müşteriye hitabeti, hepsini biz, bizden öğreniyorlar. Burada kişinin tanıyorsak, nelerden hoşlandığını bildiğimiz için o konuları açıyoruz.
Sectorpedia'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Her hafta bir e, uzmanı konuk alıyoruz. Bu hafta bir çılgınlık yapıp e, biraz da aslında Türkiye'nin e, değerlerinden, eski değerlerinden, e, zanaatlardan e, birini almak istedik. Büyük bir zanaat aslında. En az bir doktor kadar yerine kendisi başka birini koyamayacağı bir e, zanaat. Bir berber ya da erkek kuaförü e, değişebilir. Yanımda Mehmet Tekin Karakan var. E, nasıl e, hitap edeyim? Abim mi diyeyim? Herhangi bir sorun olur mu?
Yok, hiçbir sorun yok.
<laughs> Tamam. Hoş geldin abi öncelikle.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Vallahi ne olsun, uğraşıyoruz. İşimizde gücümüzdeyiz.
Ee, bu şeyin, sempatikliğin e, aslında üstadı da e, Mehmet abi sağ olsun. Daha yakışıklı bir hale, olabildiğince daha yakışıklı bir hale getiriyor sağ olsun. Elinden geldiği kadarıyla.
Estağfurullah.
Onun elinden geliyor da e, malzeme e, bu. Bu kadar.
Yok, iyi, malzeme de iyi.
<laughs> Tamam, teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ee, abi sen bir berbersin aslında, e, bu eski kültürlere de dayanıyor ya. İşte erkeğin berber algısı bilmem ne falan ritüelidir vesaire gibi.
Evet.
Biraz kendinden bahsedebilir misin? Kaç yıldır ne yapıyorsun? Bu yaşa kadar nasıl geldi yani?
Şimdi kuaförlük otuz beş senedir yapıyorum. Bu otuz beş sene içerisinde çok değişime uğradı. Çıraklık dönemlerimde insanlar genelde saçlarından ve sakallarından kurtulmak için geliyorlardı. Ama şimdi şekil almak için, şekillenmek için geliyorlar. Saç ve sakal şekilleri insanı karizma veya stile dönüyor.
Stile dönüyor değil mi?
Evet.
Peki kaçıncı yıl? Yani bu meslekte veya geçirdiğin o süreçler
İşte ilk seksen altıydı galiba başladım.
bayağı da eski.
Tabi bunun evreleri var. Çıraklık, el altılık, kalfalık, ustalık. İşte şimdi yani bunlar kolay olmuyor.
Bayağı zor bir süreç. Kesinlikle.
Şimdiki ele makas tutan arkadaşlarımız hemen usta olduk diye tabii dükkanlarını falan açmaya kalkıyorlar.
O yeni neslin biraz hastalığı. Hani biraz mesela en ufak bir gitar çalıyor.
Evet.
Ben görüyorum kafede.
Aha.
Biraz böyle ritim atınca veya arpej dediğimiz bir olay var. Arpeje giren veya tek tek işte tellere dokunan tamam diyor ben albüm yapabilirim. Ya tamam da o iş öyle değil.
Evet.
Yani bizim çıraklığımız, kalfalığımız, benim de baba esnaf oradan biliyorum.
Hı hı.
E, pek de kolay olmadı. Yani çok dayak yedim. Gerçekten yani kaşım gözüm patlamadı ama çok dayak yedim yani.
Benim gibi. <laughs> Benim de üç beş yemiş şeyim vardır yani. <laughs>
Ee, abi sorulara istersen geçelim. <clears throat> Ee, senin gözünde berberlik nedir? Nasıl bir zanaattır? Ya sen nasıl tanımlarsın?
Şimdi benim küçükken bir hayalim vardı. Ben heykeltıraş olmak isterdim. Bu kısmet olmadı. Ama şimdi insanları şekillendiriyorum. Bu böyle bir şey. Her yaptığım tıraştan çok zevk alıyorum. İnsanların mutlu kalkmasından koltuktan.
Zaten eline sağlık kısmı bu zaten, değil mi?
İnsanları mutlu ediyoruz. Evet. Zaten ki insan kendi işini sevmezse asla başarılı olamaz. Ben severek yapıyorum.
Stil olarak tanımladım. Yani ben genel anladığım kadarıyla yapılan zanaatın karşılığında onun beğenmiş olması işi bitiren nokta aslında.
Evet. Aynen.
Ee, erkek kuaförü, bazen zıpır sorular da var, bilgin olsun abi.
Evet.
Erkek kuaförü ve berber arasında teknik bir fark var mı? Veya bu kültürden kültüre hani yeni sosyetik biraz da bir şey olduktan sonra mı erkek kuaförüne geçti?
<clears throat> Aslında hiçbir e, şey yok. Ayrımcılığı yok.
Hı hı.
Biri İngilizcesi, biri Fransızcası. Biri İngilizce barber, diğeri Fransızca kuaför.
Anladım. Peki günümüzde buna erkek kuaförü, hani kadınların kendilerine verdiği değerdir ya mesela kuaför.
Evet.
Aynısını eşitliği sağlamak adına erkeklerin de ben de erkek kuaförüne gidiyorum gibi bir durum var mı?
Şimdi eskiden erkekler kendilerine çok az bakıyorlardı. İşte tıraş olayım, temizleneyim, rahatlayayım falan. Ama şimdi
Hanım beni beğensin kadardı yani.
evet. Ama şimdi şekilleniyor. Sakallar, bıyıklar, kaşlar, saçlar. Yani o bayan kuaförünün imajını erkek de artık yürütüyor.
Abi senin söylediğin bir şey vardı sohbet arasında sürekli senin yanına geldiğim için.
Hı hı.
Artık tıraş insanların karakterine de destekliyor veya yansıtıyor. İş insanıyla bir e, şeyin, bir çalışanın vesaire bir no, ya sektörden bile artık insanların tıraşları ona karakteristik oluyor de- demiştin.
Tabii ki. Evet, kesinlikle. Şimdi bir öğrenciyi bir iş adamı tıraş edemezsiniz. İş adamı gibi tıraş edemezsiniz. Bir işi, bir iş adamını bir manken gibi tıraş edemezsiniz.
Dışlanır.
Yani herkesin işine, imajına göre değişiklik gösteriyor tıraş şekilleri. Mesela öğrenciler genelde saç uzatıyor, sakal uzatıyor. Fakat bir iş, iş adamı saçını kısa kestiriyor. Hafif kirli sakal bırakıyor. O tip.
O onun imajı.
Evet.
Diğeri de kabullenemiyor zaten. Yani kabul edilebilir bir şey değil aslında. Tam tersi.
Doğru.
Berberliğin bir çırak, çıraklık eğitimi veya okulu var mıdır? Zor mu? Bir de bu e, çıraklık dönemi vesaire.
Şimdi yaklaşık on on beş senedir e, berberliğin okulu var Çıraklık Eğitim Merkezi'nde.
Hı hı.
Bizim yanımızda çalışan elemanlar da haftada bir gün okula giderler, bizim yanımızda staj görürler. Bu işin e, güzel yönü. Hem okulunu okuyorsun, Muhasebesiydi, işte tıraş şekillerinin adıydı, onları öğreniyorlar. Bizim yanımızda da işin pratiğini, alaylı kısmını öğreniyorlar yani.
Hı hı. Destekliyor musun peki çıraklığın yanı sıra eğitimini de almalarını?
Kesinlikle, kesinlikle eğitim, hiçbir eğitim kötü değildir ki.
Yani sizin sektörde de etkin mi?
Yani biz de eğitimciyiz, biz de eğitim veriyoruz.
Doğru.
Biz de onun kalfalaşmasını, ustalaşmasını bu işte mesela benim ustalarım var. Bu ustaların elinin altında yetiştim. Şimdi benim çıraklarım da ben Mehmet Usta'nın elinin altında yetiştim diyorlar gururla.
Ve bunu söylüyorlar. Çok şunu şuna dikkat ettim.
Evet.
Bir başka sektörde veya ustalıkta var mı bilmiyorum. Çok sadıklar. Berberden çıkan bir çırak ustasını, yani kötü bir şey olmadıysa kötü ne olabilir? Yani hani senaryolar vardır da e, unutmuyorlar. Vefasızlık etmiyorlar genelde.
Evet.
Çok sadıklar.
E tabii şimdi onu bir ana bir baba gibi ailesinden daha çok onun yanında vakit geçirmiş. Mesleğini öğrenmiş, para kazanmayı onun elinin altında öğrenmiş.
Çok güzel bir duygu ama.
Evet.
Birine bir şey öğretmek çok güzel bir duygu.
Tabii tabii ne demek. Ben onlarcasını yetiştirdim.
Çok güzel. Başka bir yer açtıklarında mutlu oluyor değil mi insan?
Tabii kesinlikle. Yanlarına ziyarete gidiyoruz. Ustam gelmiş diyorlar. Elimizi öpmeye kalkıyorlar falan.
Çok güzel. Çok güzel bir şey.
Hı hı.
Aslında birebir öğretmenlik.
Evet.
Yani bu çok kutsal geliyor bana.
Eğitim. Yani bu işin çoğunlukla yüzde sekseni e, usta çırak ilişkisine dayanıyor. Şeyde okulda öğreni, öğrettikleri ve öğretecekleri bizimkisi gibi değil.
Teorik biraz daha.
Biz işin pratiğini ve şeyini e, öğretiyoruz.
Çekirdek.
Müşteriye tabii nasıl hitap edilir, nasıl davranılır, işte efendim sakal nasıl kesilir, saç nasıl kesilir, makinayı hani demiştim ya, makine nasıl kullanılır, makas nasıl kullanılır, müşteriye hitabeti, hepsini biz, bizden öğreniyorlar.
Evet. Bir gün bir tanesi, çırağın bir tanesi dayak yedi. Öyle ustası vurdu. Ee, sebebi şu. Bir su getirdi. Su rica etti. Suyu getirdi çırak. Teşekkür ederim dedi. O da bir şey değil dedi. Usta bir tane vurdu. Ya eskiden böyle öğreniyorduk. Yani böyle böyle öğret, ya vurarak öğretiliyordu. Ondan sonra bir şey değil değil. Rica ederim diyeceksin diye o günden sonra rica eden bir çırak oldu yani. Hatta yeni yerini açtı. Hala kibarlığı devam ediyor. O bir hayat, tabii desteklemiyoruz da ya vurmayı, ama yine de e, akılda kalıyor yani.
Evet.
Bunun önemli şeyler.
Evet.
Ee, bir resim gösterip abi bunun aynısından oldu, olsun dediklerine ne düşünüyorsunuz? Yani sizi böyle irite eden bir şey mi bu?
Hayır.
Bundan olsun dediğinde kafa şekli, saç şekli uygun mu? Kısalığı, uzunluğu uygun mu? Önce onu bir analiz ederiz.
Diyelim ki değil.
Değilse ona yakın modelleri gösteririz.
Yönlendiriyorsun ama.
Evet.
Ne bileyim ya böyle hani vardır ya abi bunun aynısını ya tamam da sen o değilsin.
Ya kısa saçlı bir adam gelip uzun bir model gösteriyor bize.
Oradaki malzeme sen değilsin yani.
Böyle istiyorum diyor.
Ek abi. <laughs> Yani ne var yani sektör başka bir sektöre girmiş olursun.
<laughs> Doğru.
Ee, berberler hangi odaya veya kuruma bağlı veya kolay olunuyor mu?
Berberler odasına kayıtlı. Berberler odası da esnaf sicil, sicilin odasıdır.
Hı hı.
Ee, tabii ustalık belgesi gerektiriyor dükkan açmak için. Ustalık belgesiyle dükkan açılır. Berberler odasına kaydedilir ve berberler odasının e, prensiplerine göre dükkanı çalıştırır.
Hı, belli bir kuralları var.
Açma kapatma saatleri, işte hijyen konusunda.
Hı hı. Denetim oluyor mu?
Kıs, yani çok değil ama kısmen oluyor.
Yani ihbar üzerine mi oluyor?
İhbar üzerine olabilir. Ee, genelde şimdi e, iş yerleri genelde statünün çok üstünde.
Hı.
Yani derneğin istediği statünün çok üstünde hijyen açısından, e, dekorasyon açısından, havalandırma açısından.
Hı hı.
O yüzden denetime çok gerek duyulmuyor gibi.
Gayet güzel. Bu aşamaya gelmesi gayet güzel. Ben bilmiyorum eskiden beri mi böyleydi de ben berber <laughs> değilim sonuçta.
Evet.
Ama bunu görmek çok güzel.
Evet.
Ee, saçları olmayan birinin berbere gelmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Bunu editör arkadaşlarımız yazdı. Şimdi bunu benim için yazdılar. Daha doğrusu ortak bir karar.
Evet.
Benim berbere gitmem onlara biraz garip geliyor. Bu konuda ne düşünüyorsun abi?
Herkesin tıraşa ihtiyacı olduğu kadar saçı az olan adamların da ihtiyacı var. Bakın şekil A'da göründüğü gibi. Şimdi sen yanların uzun, üstünde saç yok, sakalların şekillenmemiş.
Evet.
Bunu sen evde nasıl becereceksin?
Beceremiyoruz.
E o zaman kuaföre gelmeniz icap ediyor. <laughs>
Ee, abi şöyle bir soru var. Pandemi sürecinde dükkan kapalıyken ne yaptınız? Dışarıda çalışabildiniz mi? Yani başka bir yere gidip işte birilerinin bağ evine vesaire olayları var ya. Nasıl geçti bir de pandemi? Onu merak ediyorum. Yani çünkü esnafa bunu sormak istiyorum bir yerde.
Evet. Şimdi samimiyetle söylüyorum. Ee, dükkanlarımız ilk kapandığında elli bir gün kapandı.
Evet.
Şimdi bu yakın zamanda da on yedi gün kapandı. Bu süreçlerde şimdi biz günlük kazanan esnafız. Günlük kazanıp günlük harcayan bir esnafız. Geri yanımızda çok paramız olmuyor. Şimdi elli bir gün hiçbir şey kazanmadan ne yiyeceksin, ne içeceksin?
Neredeyse iki ay.
Evet.
Bunun için e, kendi müşterilerimizin talep ettiği durumlarda gidip onları kendi evlerinde veya iş yerlerinde tıraş ettik.
Rahat oldu mu? Yani senin kendi dükkanın.
Bunu genel genel söylüyorum. Kendim değil, tüm kuaför arkadaşlar adına söylüyorum.
Evet, denk geldim çünkü.
Hı hı.
Peki rahat oldu mu? Yani kendi dükkanınla gittiğin yerde aynı malzeme, aynı çanta mesela ama aynı konfor mu?
Hayır. İnsan e, kendi mekanında o konsantrasyon çok önemli bizim için. Kendi mekanında yaptığı tıraşlarla başka bir berber salonunda yaptığı tıraş bile farklıdır.
Hmm. Aynı salon olmasına rağmen.
Tabii aynı salon olma, olmamasından dolayı orada yaptığı tıraş konsantrasyonu yine farklıdır. Mesela damat tıraşı yap deniyor değil mi? Mesela konsantrasyon açısından söylüyorum.
Evet.
Bir insan damat tıraşı, mesela ben seni çok özenli tıraş ettim değil mi? Damat tıraşıyla arasındaki fark nedir? Damat tıraşı konsantrasyonu farklıdır.
Keşke bu soruyu sormuş olsaydık da. Nedir abi? Vallahi bu merak edilen bir soru şimdi. Şu gizemi çözelim yani.
Evet. Şimdi herkes güzelce gidip maskesini oluyor, tıraşları yapılıyor, sakal tıraşları yapılıyor, kulaklar, burunlar temizleniyor, ağdalar yapılıyor. Peki damatla arasındaki fark ne? Mesela saçlı birisi tıraş oluyor. Damat tıraşı ederken ki konsan-, berberin konsantrasyonuyla istediği kadar ben bu insanı güzel tıraş edeyim konsantresi olsun çok farklı.
Hmm.
Tabii onu damat tıraşı etme çok e, ayrıcalıklı oluyor onun için.
Onun moduna girmek lazım yani.
Onun moduna giriyor kuaför. O yüzden ben öyleyim. Ben damat tıraşı ederken damat tıraşı moduna girdiğim zaman ikinci defada o adamı o şekilde tıraş edemem.
Sonraki geldiğinde.
Sonraki geldiğinde. <laughs> Evet.
Balayından sonra aynısı olmuyor değil mi? Peki abi, e, soracağım bir hani bununla ilişkin. Mesela damat tıraşlarında eskiden işte sinek kaydı olurdu vesaire, bir standart var. Daha doğrusu bir alışkanlık vardı. Şimdi yani ben şu an evlenebilirim. Ben şu anki tıraşımda. E, bunu neye bağlarsın abi sen?
Yani şimdi sakal modası var. Onu mu söylüyorsunuz?
Aha, yani berberlerin önerdiği bir şey mi yoksa e, biz çağ olarak biraz daha değiştik mi?
Ya şimdi moda akımı çok önemli. Sakal modası var yaklaşık beş on yıldır.
Evet.
Ee, ve erkeğin yakışığı sakal diye düşünüyorum ben. Yani şey, yüzü çıplak bir erkek bilmiyorum ya, bana şey geliyordu ama e, konumuna göre de değişiyor. Bir iş adamına öyle diyemezsin.
Tam mevkisi neticesinde.
Adam evet. Ama böyle genç, işte efendim spor giyinmiş falan ama yüzünde hiçbir obje yok. Ne bıyık, ne sakal, ne badem falan. Sakal artık şekilleniyor. Şekilli sakallar çıkıyor, yakışanı yapılıyor. Gıdık var, çene kısa. O adam tam tıraş olsa şekilsiz bir imajla çıkmış olacak.
Aynen öyle.
Ama sakal şekliyle o yüzü sivrileştiriyoruz veya çok sivriyse küçültüyoruz falan gibi. Yani.
Gayet, gayet güzel.
Aha.
Ee, berberlerle konuşulan konuyu siz mi belirliyorsunuz? Şimdi bu e, bu soruyu biraz açacağım. Şimdi fazla bir samimi ortam var. Mesela bizim bir erkeğin bir ritüeli var. E, ya arabasını yıkatır, otoparkçıyla bu e, oto yıkamacıyla bu kadar haşır neşir olur. Ama sizin kadar değil. Bir de şu var. E, sizde hiç konuşulmamış konular konuşuluyor. Özel değil yani. Ama her konuda. E bir de en yakın kişi genelde siz oluyorsunuz. Yani ben başka <laughs> hiçbir şekilde birine bu kadar müdahale şansı vermem. Mesela bunu nasıl açıklarsın abi?
Şimdi bir e, genelde e, yabancı kişilerle, yani yabancı dediğim ilk gelen müşterilerle sürekli daimi gelen müşteriler arasındaki farklı konuşma şekilleri vardır. Samimiyete dayanarak.
Evet.
Burada kişinin tanıyorsak nelerden hoşlandığını bildiğimiz için o konuları açıyoruz konuşurken.
Abi müthiş bir hafıza demek bu ya.
O resmin şeyde yazılı beyinde neyden hoşlandığın, hangi takımı tuttuğun, hangi siyasi partiyle, evet, hangi diziden hoşlandığın, hangi filmleri seyrettiğin.
Hangi siyasi parti, hangi okuldan mezun oldun? Yani maçı seviyor musun, sevmiyor musun? Abi bu berberin yani şimdi gittiğinde mesela sen kimliğinle gitmiş gibi oluyorsun oraya.
Ya bir de biz e, barmen gibiyiz. Yani böyle insanların psikolojilerine göre hareket ediyoruz.
Evet.
Mesela e, insan çok üzgünse çok fazla konuşmayız.
Kesinlikle doğru.
Hı. Ama adam neşeliyse biz de ona göre fıkra falan, böyle e, espriler falan onlardan eğleniriz yani tıraş esnasında da. Tabii çevreyi rahatsız etmeden.
Yani bu dengeyi çok iyi koruyorsunuz. Yani ben üzgün gittiğim veya canım sıkkın, stresli olduğum zamanda da aynı şeyle çıkıyor. Ama motive çıkıyorum ya.
Ama ama evet, patavatsız olmamak kaydıyla.
Mutlu çıkıyorum.
Sıra dışı insanların hoşlanmayacağı kelimeler kullanan kuaförler de oluyor.
Hmm.
Yani kendilerine biraz çeki düzen vermeleri, daha saygın bir konum elde etmelerini istiyorum.
Evet, buradan sizin oda, odaya ulaşıyor zaten.
Evet.
Ee, orayla da şeyimiz olduğu için, bir münasebetimiz olduğu için ulaşmıştır bu.
Evet.
Ee, neden berberler berbere gelen bir erkek tarafından aldatılamaz bir şeydir? Yani şimdi biz berberimizi, ben İstanbul'dayken atlayıp gelip tıraş olup geri gidiyordum.
Bu çok bu çok önemli mevzu.
Psikiyatristler bunu şöyle yorumluyorlar. Ee, berber insanın namahremine giriyor. Mesela en yakın arkadaşı bile kendisinin otuz santim yakınına yaklaşsa şöyle bir geriye çekilir. Hop ne yapıyorsun falan der.
Evet.
Ama berberi, insanın kuaförü onun kulağıyla, burnuyla, ensesiyle, saçıyla, her şeyle oynuyor. Artık bir alışkanlık. O bundan başkası benim kafamla oynayamaz, benim kulağımla oynayamaz, benim saçımla oynayamaz e, hissiyatı doğuyor. Ondan dolayı yabancı kuaföre gitme eğilimi azalıyor.
Abi çok doğru. Sanki ben İstanbul'da bir sefer gittim. Saç değil mesele, tıraş da değil.
Evet.
Sanki o müdahale ederken ben yabancı bir yerdeyim. Yabancı biri müdahale ediyor ve dokunuyor hissiyatına kapılıyorum.
Evet.
Demek bunun sebebi bu.
Evet.
Bu konuya vallahi daha önce hiç böyle yaklaşan <laughs> olmamıştı. Ee, bundan sonra aklımda böyle kalacak. Bundan sonra böyle bilinecek zaten.
Evet.
Abi bir berber olmasaydın hangi sektörde ne iş yapardın?
Berber olmasaydım olmak istediğim meslek e, edebiyatçı, şair, yazar.
Ses de var ama sende.
Ben şiirlerim falan var, şiir okurum.
Böyle tok bir ses var.
<laughs> Hatta bazen müşterilerim şiir okumamı falan ister.
Var yani.
Tabii.
Yapıyor musun öyle?
Tabii tabii. Şiirlerim var. Güzel. Başkalarının şiirlerini okuyorum. Ahmet Arif'ten, Nazım Hikmet'ten.
Güzel. Peki bir mikrofon, böyle profesyonel mikrofonlar yani bin lira, iki bin lira alıp böyle bir seslendirmek veya seslendirme üzerine bir şeyler düşünmedin mi? Ses var gerçekten çünkü.
Onu bilmiyorum ama e, hiç, hiç düşünmedim ama e, güzel bir şiir okuyabilirim size şimdi.
Bence alta yorum gelir. Çok sevinirim ya. Çok güzel olur.
Ahmet Arif'in dün doğum günüydü. Onun bir şiirini okuyayım.
Allah rahmet eylesin.
Terk etmedi sevdan beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hain karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça. Ve ellerim kelepçede tütünsüz, uykusuz kaldım. Terk etmedi sevdan beni.
Çok güzel. Vurgular da çok güzel. Şiir okuyunca demek ki vurgu çıkıyor. İçten geliyor belli ki.
Evet.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Ee, abi biz e, üç soruluk bir kapanışımız var. Bu arada katıldığın için çok teşekkür ederim abi. Ee, sanatçıya ve esnafa dair, bu sektöre dair bence çok güzel bir arşiv olmuş oldu.
Ben teşekkür ederim. Güzel oldu.
Ee, zaten altta da yorumlar gelecektir. Sağ olsun severlerimiz çok.
Sağ olun sizden. Size de biz de teşekkür ederiz.
Ee, vallahi o şeref bizlere ait, sizlere ait.
Gençlere ve öğrencilere bir öneride bulunabilir misin? Bu sektöre yeni başlayacak olan bir çırak olacak veya bir kalfa olacak kişiye altın değerinde bir şeyin var mıdır? Buna, buna dikkat edin dediğim bir nokta.
Yani şimdi bu mesleğin önü açık. Teknoloji bu mesleği de e, dijital teknoloji falan alt üst edemez. Çünkü cerrah gibi, nasıl bir cerrah, biz de saç kesimi, şekil, model insanların kafasıyla veya ne kadar büyük bir insan olursa olsun yine kuaföre muhtaç, kuaföre gidecek ve tıraş olacak.
Doğru.
Önü açık bir meslek. Yalnız ustasından öğrensinler işi ve severek ve ciddiyetle yapsınlar. Bu iş alır götürür kendilerini. İleride de çok kısıtlı berber sayısı olacak çünkü şey yetişmiyor. Eleman yetişmiyor.
Kalifiye.
Evet, alttan eleman yetişmiyor. Nasıl ki bir öğrenci bir şeyi çok istiyor ama ondan çok var, gidemiyor. Yani seçmek istemiyor. Halbuki onu olmak istiyor.
Evet.
Diyelim psikolog olmak istiyor. Fakat çok var piyasada, boştalar ama bizim meslek öyle olmayacak. İleride çok aranan bir meslek olacak.
Evet.
O yüzden tercih etmelerini isterim.
Çok güzel, çok güzel bir öneri. Ee, meslek hayatına dair bir dönüm noktan var mı abi? Mesela e, özel hayat veya şeyle alakalı, yani kendi özel hayatın ve veya işle alakalı. Hani ben şunu yaşadıktan sonra e, eski ben olmadım veya daha şuna daha çok dikkat ettim gibi.
Böyle birkaç miladım var. yirmi yedili yirmi sekizli yaşlarda ben çok kitap okuyordum aynı zamanda. Artık bu meslek bana sanki küçük gelmeye başladı kafa yapısı olarak.
Hı hı.
Dur dedim ya, senin başka mesleğin yok. Yani bundan para kazanıyorsun. Sakın küçük görme işini. Orada kestim. Ee, bilgi dağarcığımı inanın yirmi yedi yirmi sekiz yaşlara kadar geliştirdim. Ondan sonra köşe yazıları bile okumuyorum ben şimdi.
Tekrar bir dönüş olur mu? Radikal bir dönüş veya ekstra bir ilgi.
Ya benim ilgim sürekli var ama her şeye e, araştırma babında veya kendimi kısıtladım geliştirmeden. Çünkü dediğim gibi sanatım bana şey küçük gelmeye başlamıştı. O bir dönüm noktasıydı benim için. Orada kestim şeyi. Bir de çok güzel bir dükkan açmıştım iki binde. Kristal Kuaför. O yurt dışında bile konuşuldu. Şu anki müşterilerin yüzde altmış yetmişini oradaki dükkandan kazandım. O da bir dönüm noktamdı.
Peki e, şu anki durum e, herhangi bir keşke yaratıyor mu? Yoksa huzurun e, daimi mi?
Valla şu ana kadar hiçbir şeyden keşke demedim. Yaşayacaklarımı yaşadım.
Çok güzel ya. Bunu diyebilmek kaç yaşında olursa olsun, ister yirmili yaşlar ister ellili yaşlar.
Aha. Evet.
Bunu diyebilmek çok kıymetli.
Yani bunları yaşayacakmışım, yaşadım. Hiçbir şeye keşkesi yok.
Çok güzel. Yani bu, bu cümle gerçekten önemli bir cümle.
Evet.
Ee, Abi tekrar katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum size.
Çok değerli bir sohbet oldu. Ee, ben öğreneceklerimi öğrendim, soracaklarımı sordum.
Öyle oldu.
Ee, yine bekliyorum ama bu mikrofonik sesi bırakma. Bence.
Tamam, teşekkür ederim.
Hobi olarak da olsa.
Yok, hobi de, hobim devam ediyor o şekilde.
<laughs> Tamam, tamam. Arkadaşlar e, sizleri aydınlatmaya çalıştık. Dediğim gibi bu sefer zanaat bölümü yaptık. Biraz daha bir ustadan, bir tıraş ustasından e, sorularımıza cevap aradık. E, alta yorum yapabilirsiniz. Sormak istediklerinize her türlü yorum yapabilirsiniz biliyorsunuz. E, yeni bir bölümde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.